Merhaba. Biz geldik. Ya selfie çubuğunun <laughs> bir tane ipi var. Ona taktılar kafayı. İlla diyorlar biz o iple oynayacağız. Oğlum gel, yapma etme gel. Bak bir şey anlatacağız, bir şey anlatacağız ablalara, teyzelere gel. Heh. Bir şey söyleyeceğiz diyeceğiz, bize abone olun diyeceğiz. Çocuğum, ay o ipi çıkartayım da size vereyim bari. He? Size vereyim mi o ipi? Ah sizin olsun çubuğu. Al çubuğu verdim. Onu oyna. Ah. Ah, merak etti. Ben elimle tutarım telefonumu. Bak görüyor musunuz şu ucunda sallanan ipe taktılar kafayı. Oğlum bir anlatsana ablacım, teyzecim, abicim, amcacım. Bizim kanalımıza abone olun. Videolarımızı izleyin. Önce videolarımızı izleyin. Sonra beğenin, sonra abone olun. İzlemeden abone olunca YouTube kabul etmiyor. Ha? Söyleyin, öyle söyleyin. Sokaktaki, tabii sizin rahatınız iyi şimdi. Sokaktaki arkadaşlarınıza kış geliyor. Kedi kulübesi lazım. Arkadaşlar ben de çok seviyorum böyle bu karavan videoları falan. Ne kadar izleniyor. Gezi videoları, işte ne bileyim makyaj, yemek tarifleri. Ya kedi görünce yani böyle insanlar ne bileyim ya bir de ay falan çok acıyorlar, merhametli gibi görünüyorlar. Ya ne olur işte böyle e, sokak hayvanlarına bakan, koruyan, kollayan insanlara yani destek olsanız ne olur sanki. Yani hiçbir şey, YouTube'a abone olup bir tane iki tane video izlemekle bir şey kaybetmiyorsunuz maddi olarak, söyleyeyim yani. Bir şey gitmiyor. Bir şarkı dinleseniz belki daha, daha çok internetiniz etkilenir. Ama neden anlamıyorum yani. Yani ben görüyorum işte, gelen aboneleri de görüyorum. Yazık ya, üzülüyorum yani, üzülüyorum. Yani demek ki biz hayvanseverlerin yerinde olsanız e, ne olacak bilmiyorum. Yani burada tabii e, belli bir kitleyi, onları bahsetmiyorum. Ben onları tanıyorum zaten. Onların ne kadar fedakarlık yaptığını da biliyorum. Ama belli bir kitle var ki sadece ayda ıyda kalıyor. Ya bir e, siyah bir kedinin Gözleri iltihaplanmıştı. Bir ilanla gördük biz onu. Arkadaşımla koştuk. Gerçi kediyi yakalayamadık ama bu ilana e, koşup gelen bir çift öğretmenle de tanıştık. E, işte Süleyman Necip Bey bir de Özlem Hanım diye. Biliyor musunuz arkadaşlar, Özlem Hanım'ın sırf e, bu sokak hayvanları için yirmi bin lira kredi borcu var. Artı zaten veteriner kliniklerine olan borcu. Yani kızcağız batmış. Ya bizim de isteğimiz, bir kanal açtık. Onlara destek olalım işte aşılamaya. Ne bileyim ya bazen e, mesela ben takip ediyorum. E, tabii onlar iki senedir, üç senedir filan e, video yapan kanallar ama o kadar güzel sponsorluklar buluyorlar ki bir yıl boyunca işte kuru mama ihtiyaçları karşılanıyor. Ne bileyim kedi evleri gönderiliyor. İşte klinik desteği. Ya biz de o amaçla, o niyetle hani bir kanal açalım dedik. Ben de ricada bulundum arkadaşlarımdan. Ama gelen kişileri görüyorum yani gerçekten üzülüyorum ya. Hani fa, yani internet internete hiçbir etkisi yok YouTube'a abone olup iki video seyretmenin. Bir de farz edin ki oldu. Ya bir paket sigaranızdan gider, ne olur ki yani. Ne olur ki bir öğün dışarıda yemezsiniz de evde menemen yersiniz mesela. Gerçekten lafta herkes hayvansever, herkes acır, herkes eder. Ama ne bileyim, hadi e, e, herkesin evde bir kedisi var. Sokaktakiler için de pek bir şey yapamıyorlar. Ha, bu işler çok kolay değil. Zaten herkesin yapabileceği işler değil. Yani bunun maddi boyutundan çok bir de üzüntü durumu var. E, mesela bugün o öğretmen arkadaşlar kediyi ezen bir e, e, şey, bir araba çarpan bir kediyi şu anda işte kliniğe yetiştirdiler. Kedinin durumu da bayağı kötüydü. Bunun bir de gözyaşları kısmı var. O kadar emek veriyorsunuz, kurtaramıyorsunuz. Yani e, inşallah kurtulur da daha henüz bir haber almadım. O yüzden bu işler böyle herkesin de yapabileceği bir şey, işler değil. Ama mümkün olduğunca e, eğer tabii biraz da soğukkanlıysanız, değilseniz de soğukkanlı olan bir arkadaşınıza, bir dostunuza haber vererek size ihtiyacı olan, işte hasta olmuş, araba çarpmış vesaire, böyle önünüze çıkan bir kedi, köpek, kuş, mesela kanadı kırık. Biliyor musunuz, bu sizin imtihanınızdır. Bu çoluğunuzun çocuğunuzun önüne, yani çoluğunuzun çocuğunuzun başına gelecek bir kazanın önüne geçecek bir imtihandır belki de. Bunları biliyor musunuz? O yüzden sakın böyle gördüğünüz zaman arkanızı dönüp gitmeyin. Mutlaka yardımcı olun. Ha, yardımcı olun derken hani şöyle olmasın. Vicdanınızı rahatlatmak için de belediyeleri aramayın. Herkes biliyor. Biz hayvanseverler birebir şahidi olarak biliyoruz ki. Yani görseniz, yaşasanız ölü kediyi bile belediyeye vermezsiniz. O kadar söyleyeyim yani. Hem de bu hangi parti olduğu önemli değil. Büyükşehir de bu konuda çok kötü.
Zaten benim bulunduğum ilçeyi hiç yani berbat, acıma duygusu yok. Burunlarından gelecek o paralar yani e, mutlaka gelecek, onların yanına kalmayacak ama ne oluyor? İşte biz sürünüyoruz, sokak hayvanları sürünüyor. Yani çok acı şeyler yaşanıyor. Ya birileri de işte e, bize böyle destek olsun, bizim gibilere daha doğrusu. Mesela işte beş kişi çok aktiftir. E, kendini işte canla başla onların yoluna adar. Ne bileyim bir yüz kişi de onlara destek olur. Ya maddi olamasa manevi olur. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani bu yüzden bu şeyler gerçekten çok önemli. Şimdi bu dünyada bunlar konuşmuyor olabilirler. Ama emin olun öbür tarafta bunların hepsi konuşacak. Bu çocukların hepsi konuşacak. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz ama çoğu zaman üşeniyorsunuz. Çoğu zaman başkası yardım etsin diye düşünüyorsunuz. Ee, o yüzden e, ha iyilik yapanların da emin olun bir kap su bile koyanın mükafatı çok büyük ona. Hem bu dünyada hem öbür dünyada. Yaşayanlar bilirler. Yani bunlar tatlı yorgunluklar esasında. Sadece üzüntülü kısımları olmasa. Mesela mücadele veriyoruz. Onlar da canlarıyla acılar çekiyorlar işte, araba ezen kediler. Ne bileyim biri tekme vurmuş oluyor. Ya birileri, bazıları da hususi eziyor biliyor musunuz? Hiç umursamıyor. Yani sokakta bir çöp poşetini ezer gibi adam bir kediyi eziyor gidiyor yani. Hani ne bileyim ben artık böyle artık nefret eder oldum. Yani insanların tamamından diyemeyeceğim tabii ki. İyi insanlar da çok var. Ama genel olarak ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz yani? Ne oluyoruz yani? Burnunuzdan fitil fitil gelecek. Bugün gelmese yarın gelecek. Yani niye dikkat etmiyorsunuz? Niye özen göstermiyorsunuz? Seni yaratan Allah, bunları yaratan kim peki? Bir, bir Allah'ın bir tane karıncası bile çok kıymetli. Karınca bile geçiyorsa sen onun üstüne basmamak için bekleyeceksin. O geçecek. Sonra sen geçeceksin. Yani bu kadar hassas olmadığımız için de başımızdan belalar hiç eksik olmuyor. Ne oluyor? Kurunun yanında yaş da yanıyor. Ha bu korona. Hep bencillerin, sırf kendini düşünenlerin, işte e, ne bileyim plastiktir bilmem nedir doğaya acımadan atanların, müsriflerin, şakır şukur böyle bol bulup su kullananların. Ya suyu bile kullanmanın bir şeyi vardır ya. Bir haddi bir sınırı vardır yani. Hiç elektrikleri milletin sabaha kadar yanıyor ışıklar. Ya bize bu bugünler iyi günler, ben size söyleyeyim yani. Bu virüs var ya, ileriki zamanda gelecek virüslerin en basiti. O kadar söyleyeyim. Yarın öbür gün içme sularına bile karışan virüslerin nasıl hakkından geleceksiniz? Giresun'da olan işte doğal afeti gördünüz, sel felaketini.
Yaradan var ya, yeri göğü oynatır. Aa, bunların yüzü suyu hürmetine, biliyor musunuz? Biliyor musunuz yani bu masumların ne kadar ahı var? Pek çok insanın üstünde. Herkesi kastetmiyorum. Pek çok insan üstünde. Ya ben bile yani bazen mesela hasta bir kedi görüyorum. Bakıyorum pazar. Ee, şimdi pazar günü götürebileceğim de bir veteriner vardır ama ekonomik anlamda atıyorum işte e, benim için daha uygun olan bir veteriner pazar açık değil de pazartesi açık. Ben pazar günü o kediyi götüremiyorum ya. Pazartesi hani kendi daha hesaplı olan veterinerime götüreceğim. Ben o gece uyuyamıyorum. Yani diyorum ki işte o kedi şimdi acı çekiyor sabaha kadar, ne olurdu pazar götürseydin. Ya siz bir kanala abone olamıyorsunuz. Vay be. Gerçekten yani hani harbiden içerliyorum. Yani herkes bana böyle merhametli şeyi hiç yapmasın yani. Ben hani kimin abone olduğunu, kimin olmadığını filan da çok iyi biliyorum yani. Kanalı olanlar bilirler zaten, mail geliyor. Ee, ay üzülüyorum ya. Ay bari hiç değilse böyle abone de olmayın falan. Hani bir şey de yapmayın. Mama da vermeyin hatta. Ama bu sıcak günlerde hiç değilse kapılarınıza birer kap su koyun. Onu bari esirgemeyin. Son nefesinizde size de bir yudum su lazım olacak. Size de bir yudum su lazım olacak. Ya Allah herkesin yüreğine merhamet versin. Allah bütün hayvanseverlere ve sokak canlarına kendini feda edenlere ve onlara destek olanlara e, kolaylıklar versin. E, pek çok insanın da yüreğine merhamet versin. Çok dua ediyorum. Çok merhamete çok ihtiyacımız var. Sadece hayvanlar için değil, birbirimize bir merhaba etmek için bile, sokakta e, bir çocuğun başını okşayıp ona sevgi göstermek için bile çok ihtiyacımız var sevgi ve merhamete. Dur oğlum, telefonumu kırıyorsun, yapma. Bir tane telefonumuz ve her şeyi ondan yapıyoruz. Yapma anneciğim. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.